Merhaba arkadaşlar. Ee, eğitimlere genelde sizlerden gelen sorulara göre yön veriyorum. Bunu biliyorsunuz ama e, Helium on ile ilgili birkaç defa mail geldi. Şu anda da mailleri incelerken sürekli Helium on'dan bahsedenler var. Ee, bununla ilgili bir video çekilmesini isteyenler oldu. Normalde biz ücretli şekilde olan eğitimlerde, yani yurt dışı Amazon eğitimlerinde Helium on'dan bahsediyoruz. Ücretli kısımda, destek kısmında, ama sadece kısa bir e, ön izleme olarak Helium on'de ürün nasıl araştırılır, ne gibi bize faydası var, en azından o kısımdan bahsetmek istedim. Helium on uygulamasını aldıktan sonra arkadaşlar, uygulama biraz pahalı program. E, dolar bazında ortalama yıllık on dokuz bin T L'ye falan geliyor. Yıllık bazında aldığınız zaman aylık da alabiliyorsunuz. Aylık gerekirse indirimli şekilde alım yapılabiliyor. Bunun için bize iletişime geçmeniz, mail atmanız, e, attığınız doğrultuda yüzde beş ile on arasında bir indirimi sağlıyoruz. Yani ödemeyi siz bize yapıyorsunuz. Biz firmaya farklı bir yerden göndererek e, bu indirimi sağlıyoruz. İlk olarak e, nasıl ürün araştıracaksınız, nasıl yapacaksınız derken atıyorum Helium'dan bir programı aldınız. İşte piyasa takip ediyor, aletler diyor. Biz e, piyasa, ben varsayalım ki aldınız. Çünkü soran kişiler zaten Helium onun nasıl kullanacağını öğrenmiştir diye tahmin ediyorum. Şurada Helium on Chrome Extension'ı gördüğünüz gibi bunu kuracaksınız. Bu program kurulduktan sonra sizin karşınıza şu kısımda şu ifade yer alacak. Yani geldiğimiz zaman şöyle yanıyor şeklinde bir e, ifade görünüyor. Yani renkli şekilde göründüğünde sistem çalışıyor demek. Chrome Extension'ı kurduktan sonra burada bu işlem geliyor. Hem burada araştırmalarımıza yön veriyoruz hem de Helium on üzerinden yön veriyoruz. Burada nasıl veriyoruz derken işte atıyorum Amazon Kanada'ya giriş yapıyoruz. Kanada'da herhangi bir ürüne tıklıyorum ben. Satış yapabilecek ürünleri araştırırken e, buradaki eklentinin bize ne gibi faydası var ondan bahsedeyim ilk olarak. Herhangi bir ürüne tıkladım. İşte diyor ki bu ürün on altı nokta doksan dokuz dolar. Şurada Chrome Extension çalışmaya başladı. Helium onun eklentisi gördüğünüz gibi. Bize alt kademede burada da çalışmaya başladı. İki kademede de verilerden gösterecek. Verilere detaylı inmeyeceğim. Sadece nasıl işlem yapıldığını göstereceğim ben sizlere. Tam gelsin kendine. Biz de orada e, şuradan aletler kısmından siyah kutu denen kısımdan ürün araştırma, ürün analizi kısmını, yani genelde Helium oni alan kişilerin kullandığı kısımdan bahsediyorum ben özellikle. Bu kısımda Şu kısımdan gelişmiş aramaya geleceğiz. Ve burada herhangi bir kategori seçebilirsiniz. Eğer kategori bazında aratmak istiyorsanız kategori seçeceksiniz. Kategori bazında aratmak istemiyorsanız kategori seçmeyeceksiniz. Ürün, ürünleri bulmak istediği yer e, Amazon, işte Amerika mı, e, Kanada mı, işte bu diğer eyaletler mi, ülkeler mi? Bunlardan hangini isterseniz onu seçeceksiniz. Atıyorum Kanada'yı seçtik. Kanada'daki ürünleri de araştırma yaptırmak istiyorum ben mesela. Diyorum ki işte herhangi bir kategoride arama yap. Herhangi, ben sabit kategori yapmıyorum. İnceleme sayısı, puan, işte bunlar benim için çok önemli değil. Nakliye boyutu, e, yerine getirme, görüntü sayısı, işte görüntüleme de önemli değil. Burada yapacağımız şey ilan yaşı. Atıyorum e, bir aylıkla beş aylık ilanlar yer alsın. Yani bir ile beş ay arasındaki ilanların altına biz de girebilelim diye bunu işlemi yapıyoruz. Satıcı sayısı üç ile beş olsun. Ortalama üç ile beş kişi satsın. Biz de onlarla satalım ki herhangi bir mağazamız suspend olmasın. Yani üç ila beş kişi satıyorsa mutlaka e, bu yasal bir üründür. Herhangi bir e, marka telifi yoktur. Rahat şekilde satış yapabiliriz diyebiliriz. Fiyat kısmına işte diyorum ki yirmi beş dolarla yüz dolar arasında bir fiyat girsin. Başka yazacağımız burada herhangi bir şey yok. İşte inceleme kısmına da e, diyelim ki otuzla yani on ile elli olsun. elli yorum almış olsun. on ile elli yorum, yorum, yorum arası alanı e, on ile yüz yorum hatta onlara giriş yaparız. Zaten yüzden fazla yorum alan varsa onun altına giremeyiz. Bu Trendyol gibi çalışan bir site değil. Daha fazla yorum sayısı olumlu olanları ön plana çıkartıyor. Biz de rekabet ortamına gireceğimiz için bu aşamadaki kişilerle rekabet edebilirim diye giriyoruz ve arama kısmından basıyoruz. Hatta ilan yaşını isterseniz üç ile altı da yapabilirsiniz. üç ay ile altı ay arasında bakalım kimler gelmiş gibisinden. Arama kısmına tıklıyoruz. Sonrasında şu diğer sayfayı tekrar göstereyim size. Evet, yani burada bu ürünü göstermemiş. Normal şartlarda farklı bir üründen bakalım isterseniz. Ee, hemen fırsat mağazası diyelim. Şu ürüne girelim mesela. Burada da şuna tıklıyorum. Chrome Extension eklentisi burada da yine çalışacak. Biraz program yavaş çalışıyor ama e, verileri güzel aktarıyor. Evet, şuraya geliyoruz. Bu araştırmasını yapmış mı?
Evet, karşımıza ürünleri getiriyor arkadaşlar. Chrome Extension yine burada bu ürün analizini yapmaya başladı. Dediğim gibi bu programı zaten kullanan kişiler biliyorlar. Ben sadece ön, e, program olarak neler yapılır, nasıl yapılır onu gösteriyorum. Evet. Karşımıza bu ürünleri çıkardı arkadaşlar. Diyor ki bize atıyorum, e, yeni yolcu yan görüş aynası camı, sağ geçiş aynası. E, Kanada'da işte kırk iki Kanada dolarına satılıyormuş bu ürün. Ortalama aylık satışı sekiz yüz tane. Pardon, kategoride sekiz yüz on altıncı sırada. Aylık herhangi bir indirim yok. Şuradan şöyle de göstereyim. Yani kısaca diyelim ki kırk iki, e, çok değinmeden şurada bakalım açılmış mı? Henüz açılmamış. Şu aşamada diyor ki bu ürünü ortalama kırk iki dolara Ka-, Kanada dolarına satıyor. Mesela şurada, e, kaç kişi satıyormuş? üç kişi satıyor. dört kişi satıyor. Atıyorum bu ne? Araba detaylandırma fırça seti diyor. Mesela buna tıklayalım. Diyor ki bunu altmış sekiz Kanada dolarına satılıyor. Bizim buradaki yaptığımız işlem normal şartlarda buradaki ürün araştırma kısmı. Ee, Amazon kısmında private label ve online arbitraj yapacağımız ürünlerin araştırmasıdır. Yani bu ürünü altmış sekiz dolara yapıyorsa biz bu ürünü, e, alacağız. Alibaba'da kaça yaptırırız ya da farklı bir yerde kaça buluruz? Daha ucuzunu bularak Amazon'a F B A modeli olarak önce kendi ürün, e, arbitraj olarak yükleyeceğiz. Arbitraj olarak yüklediğimiz zaman buradaki satıcılardan biri biz olacağız. Ama baktık ürünün geliri iyi, güzel şekilde biz bunun üzerindeki, e, yazıların falan değişikliğini yapacağız. Tamamen kendimize göre uyarlayacağız. Kendimize göre marka koyacağız. Bu sefer de arbitraj dediğimiz kısma, e, arbitraj değil, private label dediğimiz kısma çevireceğiz. Yani ürünü kendi markamızda sadece kendi adımız altında satış yapacağız. Bu bu gibi ürünleri araştırmak için kullanılan program Helium on programı. Hangi üründen çok satılıyor, hangi üründen aylık ne kadar satılıyor. Şu kısmı çalışmış olsaydı size aylık satış oranlarını da bu kısımdan gösterecektim. Biraz daha bekleyeyim olmasını. Evet, şu şekilde açıldı. Burada diyor ki bu üründen aylık yüz otuz üç adet satıyor. Bizim en fazla dikkat ettiğimiz kısım burası. Yani yirmi üç dolara aylık yüz otuz üç adet satıyor. Bu ürünü biz daha ucuza mal eder miyiz, mal edemez miyiz? Bununla ilgili araştırmaları yapıyoruz. Helium on üzerinden farklı uygulama kısımlarından araştırmayı yapıyoruz. Yani Helium on sekiz on dakikada anlatılacak bir program değil. Ben sadece ürün araştırma, ürün analizi nasıl yapılır diye sorusuna yanıt vermek için çektim bu videoyu.
Belirli bir araştırmalar yapılıyor. Sonrasında online arbitraj kısmı ile satışa sunabilirsiniz ya da private label olarak kendi adınıza markalaştırarak satışa sunabilirsiniz. Tabii kendi adımıza markalaştırmak için ürünün üretimini birebir kendimiz yaptırmamız gerekiyor. Alibaba'da üretim yaptırabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Birebir aynısını yapıyorlar. Sadece buradaki e, marka isimlerini değiştiriyorlar. Sizin eğer Amazon'da tanımladığınız bir e, markanız varsa bu markayla işleme girebiliyorsunuz. Eğer markanız yoksa online dediğimiz arbitraj kısmıyla satışa sunuluyor. Ama bu e, ürün şurada da videodan da anlaştığımız gibi, üzerindeki markalardan da anladığımız gibi herhangi bir marka olduğu için arbitraj kısmıyla kimse buna al satıcı olarak girmemiş. Kişi yani sadece tek satıcı. Normalde fiyatını da işte iki üç dolar daha arttırmış olsa herhangi bir zararı olmaz. Satışa devam eder. Hatta onu da şuradan görüyoruz. Burada farklı bir analiz kısmı. İşte ürünü ilk satarken yirmi dokuz dolardan başlamış. Ee, ilk satışına e, üçüncü ayın yirmi yedisinde başlamış. Çok da bir şey olmamış aslında. İyi satış yapıyor. yirmi dokuz dolarda giderken otuz dört dolara çıkarmış. Sonra satışları biraz düşmüş galiba. Sonrasında yine yirmi üç dolara indirmiş. Pardon, liste yirmi dokuz dolardan yirmi üç dolara düşürmüş ama hani yirmi dokuz dolara zaten satılıyormuş. Niye yirmi üç dolara düşürmüş? Orası da ayrı bir durum. Yani ben olsam düşürmezdim. Zaten yirmi dokuz dolara gidiyor. Hani fiyatını da e, bu ayın yirmi beşinde, yani dün düşürmüş. Helium tenin programa göre baktığımız zaman. Demek ki elinde çok var. Stok miktarını şu an için göremiyoruz. Stoğunu eritmeye çalışıyor olabilir. Evet, Helium on bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.